Merhaba arkadaşlar, çok önemli bir haftaya giriyoruz ama bu haftanın en önemli gündemi tabii ki Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun öncelikle. O yüzden gökyüzü de çok yoğun, yeryüzü de çok yoğun bir hafta. Neden bu hafta bu kadar önemli? Öncelikle genel etkilerini anlatacağım. Sonra burçlara olan etkilerini anlatacağım. Ama ilk olarak baktığımızda yirmi dokuz Ekim günü, yani tam Cumhuriyet Bayramımızda e, Merkür ile Uranüs'ün karşıtlığını yaşıyor olmuş olacağız. Öncelikle Merkür yaya geçiş yapıyor ve Merkür'ün yaya geçmesiyle birlikte e, Merkür yay gibi konuşma, düşünme, yani daha fazla öğrenme, daha fazla öğretme ihtiyacında, daha derin konuşmalar yapma ve keşfetme ruhumuz, e, dilimiz ön planda olmuş olacak. Merkür yaya geçer geçmez tam zıttındaki burçta, yani ikizlerde Uranüs ile karşıt açı yapacak. Ve Merkür ile Uranüs'ün karşıtlıkları ne yazık ki Uranüs'ün işin içine işin içinde olduğunda ne diyoruz? Ani, sürpriz, beklenmedik konular, gündemler ve gelişmelere hazır olun diyoruz. Özellikle Uranüs işin içindeyse bir anda olan, bir anda gelen konular olduğu için daha çok kendi programımız ya da yolumuzu, yolculuğumuzda ani yön değişiklikleri yapmamıza sebebiyet verir. O yüzden bu hafta plan haftası değil, planlarda e, değişkenlikler getirecektir Uranüs. Uranüs her şeyden önce doğal afetlerle ilgili olduğu için evet bu hafta depremlere açık bir hafta. Fırtınalar, seller, yağmurlarla ilgili gündemleri getirebilir ama Uranüs teknoloji ve internetle de alakalıdır. Özellikle teknolojik aletlerdeki e, sıkıntılar, aynı zamanda iletişim, internet kesintileri, elektrikle ilgili konular ve elektriksel konular olduğu için elektrikle ilgili sıkıntıları ve elektrik kesintilerini de beraberinde getirebilir. O yüzden bu hafta yedekleme yapmayı, şarjınızı, cihazları full tutmayı unutmayın. Doğal afetler konusunda riskli bir haftaya giriyoruz. Buraya da dikkat etmeyi ihmal etmeyin, temkinli olmayı ihmal etmeyin, böyle diyelim. Ancak e, tabii ki Uranüs Merkür karşıtlıklarında Merkür'ün getirdiği iletişim, sosyal medya konuları, gazeteciler, e, iletişim mi kullanarak iş yapan her türlü kişilerle ilgili ani gündemler, yaptırımlar, konular, haberler e, ortaya çıkacaktır. O yüzden iletişim odaklı temasında bu işleri yapan her türlü e, medya sektörü çalışanları ile ilgili sürprizler ve hatta dünya genelinde tabii ki E, sürpriz haberler, beklenmedik gelişmeler Uranüs'le birlikte gelecektir. Uranüs aynı zamanda hava yolları, seyahat, ulatış, ulaşımla da alakalı olduğu için özellikle seyahat sektörü, seyahat konuları, Ve aynı zamanda özellikle uçaklar, uçak kazaları, uçaklarla ilgili süreçleri de bu hafta içerisinde gündemimize getirebilir arkadaşlar. Şimdi biz bir taraftan plan yapmaya çalışırken Uranüs tam karşı taraftan bu planları sürpriz bir şekilde dokunarak değiştiriyor ise işte bakalım bu hafta burçlara göre nerelerden sana sürpriz gelecek, nerelere dikkat etmen gerekiyor? Hızlıca burcunuza göre anlatıyorum. Sevgili koçlar ve yükselen koçların bu hafta Uranüs etkileşimi yakın çevresindeki kişilerden gelecek. Kardeşler, yakın çevrenizde olunan kişilerin hayatındaki onlarla ilgili ani gündemler sizin rotanızı, gündeminizi oraya çevirmenize sebebiyet verir. Ancak bu hafta ani imzalık süreçler, E, alım satım işleri, resmi işler, anlaşmalar, prosedürler, projeler gibi konularda değişimler getirebilir. O yüzden buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ani bir anlaşma ve sözleşme de doğru değil. Temkinli hareket edin ve bu süreçte mevcutta süregelen bir imzalık işiniz ya da anlaşmanız varsa burada ani haberler, gelişmelerle birlikte süreçte değişimlere sebebiyet verir. İmzalık işler dikkat, yakın çevreden gelecek sürprizlere açık ol. Sevgili boğa ve yükselen boğaların bu hafta özellikle finansal konularda ani fevri e, hareket etmemesi gerekiyor. Spekülatif konularda ani değişkenlikler olabilir. Ani çıkış ve inişleri getirebilir. Parasal anlamda risk alma, sürprizler, beklenmedik konular finansal konularda finansal konuları doğru yönet, e, ani kararlar alma, risk alma sevgili yükselen boğalar. Sevgili yükselen ikizlerin tabii ki tepesinde bir Uranüs var. Her şeyden önce sağlık konularına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, sağlıkla ilgili kaza, sakarlık, yaralanma, gerginlikten uzak durmamız gerekiyor. Ani kararlarla yön değişimi yapmak, ilişkilerle ilgili olan konularda herhangi bir başlangıç ya da bitiş gibi bir anda olacak olan şeyler bizim için doğru değil. Daha çok özel hayatındaki kişilerle iletişimde zorlanabilirsin ve kendinle ilgili sağlık konularına ekstra bu hafta dikkat etmelisin. Sevgili yükselen yengeçlerin on ikinci ev dediğimiz kapalı alanında, dolayısıyla bu dönem böyle dedikodular, yeni ortaya çıkan haberler, bilinmedik şeyler sizi duygusal olarak ve psikolojik olarak zorlayabilir. Biraz daha sakin kalmanız, biraz daha e, dinlenerek, e, dua ederek, meditasyon yaparak geçirmeniz gereken bir hafta çok önemli. Geçmiş konu ve kişiler hayatınıza gelebilir ya da onlarla hiç bilmediğiniz e, gündemler hayatınıza gelebilir. Duygusal olarak değişkenlikleriniz e, çok fazla. Sakin ve dinlenerek geçirmeniz gereken, geçmiş konulardan ve dedikodulardan kesinlikle uzak durmanız gereken bir hafta.
Sevgili aslanlar ve yükselen aslanların bu haftaki gündeminde sürprizleri sosyal çevreden. Sosyal çevrede yeni sosyal oluşumların içerisine girebilirsin. Mevcut sosyal çevrende ani değişimler yaşayabilirsin diyor. Ama sürprizler oradan gelecek. En çok sosyal çevreyle olan ilişkilerinize, iletişiminize bu dönem içerisinde çok dikkat etmelisiniz. Sevgili başaklar ve yükselen başakların bu haftaki sürprizleri kariyer hayatında ani işe başlamak, ani iş değişimleri, iş hayatınızda ani gündemler getirebilir. Ama bu hafta en çok iletişimde zorlanacağınız kişiler mevcut iş ortamınızdaki kişiler, yöneticiler, ast, üst, yatay, dikey fark etmez. Ortak dilde buluşmakta zorlanabilirsiniz. Biraz daha ani çıkışlar ve kararlardan uzak durun. İş hayatınızda ani değişimler yapmak için uygun değil. Sürpriz gündemler senin kariyer yolunda yeni kapıları açabilir. Sevgili teraziler ve yükselen terazilerin yol, yolculuk, seyahat konuları bu hafta uygun değil. Özellikle uzun yol ve yolculuklar ve uçak seyahatleri biraz daha riskli, sürpriz değişiklikler getirebilir. Senin planlarına göre uymayabilir. Bu hafta ani bir eğitime başlama ya da eğitimle ilgili ani bir değişim ya da bitirme kararı sizin için uygun değil. Yeni eğitim süreçleri, yeni seyahat programları ya da mevcut seyahatlerinizde çok daha kontrollü olun. Uranüs'ün sana sürprizi olabilir. Sevgili akrepler ve yükselen akreplerin sağlık konularına çok dikkat etmesi lazım. Ee, sağlık, hastane konuları bu hafta bir anda hayatınıza girip yolunuzu, rotanızı değiştirmenize sebebiyet verebilir. O yüzden sağlık anlamında riskli bir haftadasınız. Kavga, kaza, yaralanma, sakarlık, sakatlıktan uzak duracağız. Aynı zamanda ortak para konuları, borç, kefil gibi işler sizin için uygun olmadığı gibi bankalarla ilgili ya da vergilerle ilgili konularda sürpriz gelişmeler, sürpriz gündemler gelebilir. Bu hafta miras gibi ya da ortak iş gibi, ortak para gibi konuları konuşmak için doğru bir hafta değil. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ilişkiler evinizden sürprizler sizi bekliyor. Ani ilişki başlangıçları, ani ilişki bitişleri, ilişkilerde ani yön değişimlerini getirebilir. Özellikle bu dönem tabii ki en çok zorlandığınız kişi yine hayatınızdaki partneriniz, eşiniz, partneriniz ya da iş ortağınızla ilgili iletişimde zorlanabilirsiniz. Ama bu hafta ilişkiler konusunda bir anda onun hayatında olan değişimler ya da onunla ilgili konular, yani eş kaynaklı, hayatındaki partnerin kaynaklı hayatında yön değişikliklerine sebebiyet verebilir. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu haftanın sürpriz konuları iş ortamından gelecek. Ani yer değişimleri, ani departman değişimleri, ani lokasyon değişimleri yaşayabilirsin ve sürprizlerin yine işteki kişilerden gelecek. İletişim konusunda onlarla zorlanabilirsin. İlişkilerinde biraz daha fevri olmaktan ya da ani çıkışlardan ya da kararlardan uzak durman lazım. Bu hafta böyle çok işle ilgili E, kontrol edebileceğin süreçler yok. E, o yüzden dikkatli olmakta e, fayda var. Ancak sağlık konularında da bu hafta ani çıkışların ya da gerginliklerin, sinir sistemiyle ilgili konuların seni zorlayabilir. Sağlık anlamında dikkat et. İş ortamındaki kişilerle ilişkilerine dikkat et. İşte revizyon yapmak için adım atma bu hafta. Sevgili kovalar ve yükselen kovaların bu haftaki ani gündemleri Uranüs'ü ilişkiler konusunda olacak. Hayatında ani ilişki başlangıçları ya da sonlanmaları getirebildiği gibi çocuk sahibi olanlar için de çocuklarının hayatında bir anda gelişen konular, sürpriz haberler ve gelişmeler gelebilir. Ama özellikle sevgili kovalar, spekülatif konular sizin için yatırımlar, borsadır, coin'dir gibi işler çok riskli. Bu hafta en çok parasal anlamda bu parasal konulara dikkat etmelisiniz. Sevgili balıklar ve yükselen balıkların sürprizleri ailevi konularında. Ebeveynlerle ilgili ani konular, ani gelişmeler sizin kendi yolunuzu, rotanızı, bu haftaki planınızı değiştirmenize sebebiyet verebilir. Aynı zamanda evinizle ilgili, oturduğumuz ev, evle ilgili ani değişimler, evle ilgili ani konular, gelişmeler getirebilir. Ev almak, ev satmak, taşınmak, yer değiştirmek konularının kararları bu hafta içerisinde bu plan dahilinde yapıyor olmuş olmak sağlıklı değil. Bunu ötelemeniz gerekiyor. Çünkü sürpriz konularla siz başka bir şeyi planlarken Uranüs'ün size başka bir planı olabilir. Aile ve büyüklerin ve özellikle yaşların sağlıklarına ekstra dikkat etmeniz gereken bir hafta.